Şifa.
Şifa doğru cevap.
Tasvip.
Tasvip doğru cevap.
Yarım gün.
Yarım gün doğru cevap.
Mar- marizlemek.
Marizlemek doğru cevap. Hanımlar beyler, hafta finalinde dördüncü finalistimizle beraberiz. Gülnur Hanım tekrar merhaba.
Merhaba.
Ne var ne yok görüşmeyeli?
Değişen bir şey yok, aynı.
Her şey yolunda.
Devam, her şey yolunda.
Oh çok güzel.
Evet.
Eşiniz de geldiniz yine.
Eşim de geldi.
Aynen yerine almış zaten.
<laughs> Her zamanki gibi.
Evet. O da sizin uğrunuz diyelim.
Her zaman.
Seyrettiniz. sekiz bin dokuz yüz puan aldı Yiğit Bey. Kamil Bey çeşitli kazalar yaşadı.
Maalesef. Evet.
Biz Yiğit Bey gidiyor derken Burçin Hanım dokuz bin aldı.
Evet.
Sonra siz masaya oturdunuz. Siz de dokuz bin yüz.
İnşallah.
İnşallah hedefimiz oralar.
İnşallah. İnşallah.
Hadi hayırlısı. sekiz harf alabileceksiniz.
Evet.
Umarım ihtiyacınız olmaz hiç.
İnşallah. Bakalım göreceğiz.
Ee, var mı selam göndermeyi unutmuşuz ya dediğiniz?
<laughs> Yani tabii ki ekran başında tüm sevdiklerime selam gönderiyorum ama özellikle üç yaşında bir yeğenim var, Ada.
Evet. Aa, ada. Adaya biz...
Hatta bana bir e, görüntü göndermiş, şans dilemiş. Halacığım bol şans diye.
Hmm.
Onu öpüyorum.
Aa, biz de öpüyoruz adayı. üç yaşında hem de.
üç yaşında.
Oh ne güzel. Ee, ne yapalım, başlayalım mı?
Başlayalım lütfen.
Başlayalım. Hanımlar beyler, ilk kelimemiz geliyor. Semercilerin atların tüylerini parlatmak için kullandığı bir araç. Harf alın.
Harf alayım.
Aldık harf. F.
Harf alayım.
Aldık bir tane daha. K.
Kafa, kefe.
D. Ne?
Kafa, kefe.
Kefe doğru cevap. Efendim dört harflerle devam ediyoruz. Arapça kökenli bakalım. Bir kişiden ya da yerden ayrılmadan önce yapılan son davranış.
Veda.
Veda doğru cevap. Beş harflerdeyiz. Fransızca kökenli tek kelime bakalım. At, eşek ve katırın arka ayaklarıyla vuruşu. Tekme. Atar. Nokta nokta atmak.
Ay biliyordum.
Arka ayağıyla.
Bir harf alabilir miyim?
Arka ayaklarıyla. Harf istedik. F. Arka ayakları.
No.
Ben böyle yapıyormuş gibi yapıyorum. Pek görünmüyor. Ee,
Topuk değil. Topuk.
topuk olur mu efendim?
Bir tane daha harf alayım.
Bir harf daha aldık. T. Bu atın kaç ayağı var efendim?
Dört.
Arkada.
İki.
Ha.
Çifte.
Çifte doğru cevap. Efendim beş harflerle devam ediyoruz. Arapça kökenli bir zarf geliyor. Bakalım. Neredeyse, az daha, hemen hemen anlamlarına gelen bir zarf. Neredeyse, az daha, hemen hemen. Hemen hemen bir prens gibi. Yani neredeyse bir prens. Evet.
Bir harf alayım.
Bir harf daha aldık. D.
Adeta.
Adeta doğru cevap. Altı harflerdeyiz. Fransızca kökenli bir sözcük geliyor. Gelsin bakalım. Ceket ve etekten oluşan kadın giysisi.
Tayyör.
Tayyör doğru cevap. Yine altı harfli, Arapça kökenli tek kelime bakalım. Üst düzey görevlinin yanında bulunan kimseler, alt kademedekiler
Yardımcı değil.
değil. Efendim mesela vali bir e, toplantıya gidiyor. Yanında bulunan kimselere ne diyoruz? Vali ya da başka bir yetkili.
Bir harf alayım lütfen.
Bir harf aldık, kaldı iki harf. M.
Bir tane daha alayım.
Ve bir tane daha alacağız mecbur. Y. Böyle. Aa, Vali Bey gelmişler. Nokta noktası da geldi.
Harf alayım.
Aldık.
Artık.
Son, son harf aldık.
Evet.
İhtiyacımız var.
Mahiyet.
Mahiyet doğru cevap.
Tüh. Mahvetti bizi mahiyet. Yedi harflerdeyiz. Mastarla biten bir cevaba ihtiyacımız var. Bakalım. Kusarken veya kusacak gibi olurken boğazdan ses çıkarma.
Hırıltı, harıltı değil.
Hayır. Hayır. Böyle istifra ed- ederken
Bu
birinci olmak için basmanız lazım. Hani
öğürmek.
örmek doğru cevap. Berbat bir soru. Kusma kelimesi yerine kullanılabilecek elli tane şey varken akşam akşam bize dedirttiğin şeye bak editör. İnsafsız. Efendim e, yarışmanın ortasındayız. iki bin dokuz yüz puanımız var. Puan iyi. Kötü değil.
Ama süre de yok.
Sürede yok, harfde yok, parada yok, hiçbir şey yok şu an.
De yok. Tamam. Olsun.
otuz dört saniyemiz var. otuz dört canına okuyacağız otuz dört saniye. Pat pat vura vura gideceğiz.
Tamam.
Ne oluyorsa olsun. Bir saniyede arttırmamız lazım diye kulağıma fısıldadı editör. Efendim yedi harflerle devam ediyoruz. Tıp biliminden geliyor. Türkçe kökenli yapım eki de almış. Dolu dolu bir kelime ya. Gelsin bakalım. Ciltte bazı hastalıkların yol açtığı çıban, leke, uçuk, kızarıklık gibi belirtilerin ortak adı.
Kabarık değil.
Yok. Böyle bir
Sivilce değil.
mesela sivilce...
Döküntü.
Ha! Döküntü doğru cevap. Sekiz harflerdeyiz. Yapım eki almış Arapça kökenli bir sözcük. Gelsin bakalım soru. Doğruluktan ayrılmayan, hakkı, hukuku yerine getiren insanlar için kullanılan bir söz.
Adil.
Ha?
Adiliyet.
Hayır, hayır.
A, adillik.
Yani yok yok bir, e, bir insandan bahsediyoruz. O çok nokta nokta bir insandır.
Adilane değil.
Değil.
Adil, adil değil.
Yo yo onunla ilgili de kelime o değil. Bakın hak diyor, hukuk diyor.
Adil, adilane.
E, mülkün temelidir.
Adaletli.
Adaletli olacaktı.
Evet, evet.
Gerçekten bu harfsizlik bizi bitirdi. Bu harfsizlik bizi bitirdi, mahvetti bizi. Sekiz harflerdeyiz hala Türkçe kökenli yapım eki almış. Bakalım. Yaşı ilerlememiş, hayatın henüz başında olan insanlar için kullanılan şefkat veya acıma duygusu içeren bir tabir.
Harf alayım.
Aldık bir tane harf. Ne? Yaşı ilerlememiş efendim.
Genç, genç gibi.
Yo, tek kelime. Durdurun isterseniz. Ee, böyle bir tatlı söyleyin onu. Aa, o daha nokta nokta.
Mesela minik, onu böyle tatlı söylemek için ne dersiniz? Ay bu da ne kadar ufak.
Minicik.
Ha, genci de öyle değil.
Ge- gençlik, genç, genç, gencecik.
Hayır, ha ne? Hayır. Gencecik doğru cevap. Gencecik doğru cevap. Dokuz harflere geçtik. Efendim iki kelime istediğimiz cevap mastarla bitiyor. Bakalım üç saniyemiz var. Laps diye basmanız gerekiyor. Gelsin soru. Silahlar için yanlışlıkla veya kendi kendine pa...
Harf alayım.
Ha rahatız doğru. Kendi kendine patlamak anlamına gelen bir tabir.
Ateş, ateşlen, ateş etmek, ateş,
Ha iki kelime. Değil. Kendi kendine oluyor.
ateş alma, almak, ateş alma.
Ah, ateş almak doğru cevap. Yine dokuz harfli birleşik bir kelime, aynı zamanda da bir mecaz. Bakalım. Kolay kolay kandırılamayan ya da aldatılamayan kişiler için kullanılan bir tabir.
Harf alayım.
Hababam sınıfı. Mahmut Hoca.
Kül yutmaz.
Kül yutmaz doğru cevap. Aa, süreyi bitirdik Gülnur Hanım. <laughs>
Fark ettim.
Fark ettiniz. beş bin yüz puan aldık. Daha da görebilsek soruları daha yedi bini falan görüyorduk da. Vallahi ayaklı.
Kaç, iki soru mu kalmıştı?
İki soru kalmıştı.
<laughs> Evet, süreyi şey kullandık, hoyratça.
Bayağı yedi binin üstüne çıkıyorduk. Süreyi hoyratlı strese soktular bizi ama.
Evet, evet.
Ne yani yine abuk sabuk sorular sormuş.
Evet, evet. <laughs> Olsun, ne yapalım.
Kısmet.
Kısmet. Teşekkür ederim.
Ayaklarınıza sağlık. Çok memnun olduk sizi tanıdığımıza.
Çok teşekkür ederim.
İnşallah yine karşılaşırız.
İnşallah, inşallah.
Hanımlar beyler, Gülnur Hanım'ı alkışlarla yerine uğurluyoruz ve son finalistimiz geliyor.